Ortam yöneticisine dosya yükleme. Ortam yöneticisi ile dosya yüklemek için içerik, ortam yöneticisi menüsüne tıklanır. Yeni dosya seç ile işlemi buradan yüklemeye başla butonu ile yolu izleyebiliriz. Sistem yöneticisi. Denetim masası. Denetim masası yönetim panelinde ilk giriş yaptığımızda karşılaştığımız ekrandır. Denetim masasına sistem denetim masası yolu izleyebiliriz. Denetim masasının özellikleri. Bu aşamada ise 1 numaralı kısımda en son giriş yapan kullanıcılar listesi, 2 numaralı kısımda en sık ziyaret eden makaleler listesi, 3 numaralı kısımda PHP sürümü, MySQL sürümü ve benzeri hakkında bilgiler verilmektedir. 4 numaralı kısımda ise özel bilgiler sergilenmektedir. Genel yapılandırma. Genel yapılandırma ayarlarına ulaşmak için sistem genel yapılandırma yolu takip edilebilir. Genel yapılandırma sekmeleri. Genel yapılandırma ayarları çok kapsamlı olduğu için Joomla tarafından gruplandırılmıştır. Burada site sekmesi, sistem sekmesi, sunucu sekmesi ve benzeri özelliklere erişim sağlayabiliriz. Menü yöneticisi. Sistemimizde bulunan menüleri oluşturmak, düzenlemek, silmek ve benzeri özellikler menü yöneticisi ile kullanılır. Erişim sağlamak için menüler menü yöneticisi yolu takip edilebilir. Yeni menü ekleme. Menü yöneticisi açıldığında karşımıza ilk olarak sistemimizde yüklü olan bütün menüler listelenir. Yeni kısmından bir menü oluşturabiliriz. Yeni menü ekleme aşaması. Oluşturacağımız menünün başlık, menü türü girdikten sonra kaydete tıklayalım. Bu bilgileri girmemiz zorunludur. Menü üyesi ekleme. Şu anda da gördüğünüz gibi listeden yeni menü gözükmektedir. Buradan işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Menü üyesi listesi. Oluşturacağımız yeni menüde sekme olmadığı için listemiz boş gözükmektedir. Yeni sekme eklemek için yeni butonuna tıklanır, yapmak istediğimiz işlemleri gerçekleştirebiliriz. Menü üyesi ekleme. Menüye yeni üye eklemek için gerekli ayarlar kullanılmaktadır. Joomla'da menüler bir modül olduğu için menüyü sayfaya eklemek için modül yöneticisi kullanılmaktadır. Kullanıcılar. Kullanıcı yöneticisi. Kullanıcı yöneticisi yeni kullanıcı eklemek, eklenenleri listemek, düzenlemek gibi işlemler için kullanılmaktadır. Erişim sağlamak için ise kullanıcılar, kullanıcı yöneticisi yolu takip edilebilir. Joomla'da gruplar kullanıcılara toplu işlemler yapmak için kullanılmaktadır. Erişim sağlamak için kullanıcılar, gruplar yolu takip edilebilir. Erişim seviyeleri. Sistemimizde yeni bir erişim seviyesi eklemek için bu panel kullanılır. Erişim sağlamak için ise kullanıcılar erişim seviyeleri yolu takip edilebilir. Yığın posta kullanıcıları. Gruplara toplu olarak e-posta göndermek için toplu posta kullanılır. Erişim sağlamak için kullanıcılar yığın posta kullanıcıları yolu izlenebilir.
Toplu e-posta gönderimi. Toplu e-posta göndermek için ise formda gerekli alanları doldurduktan sonra kullanıcı grubu seçilerek e-posta gönder butonuna tıklanarak işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.